Biliyorsunuz iki değerli başkan adayı vardı. İki değerli başkan adayı Beşiktaş'la ilgili projelerini genel kurul üyelerine sundu. Bunlardan biri Sayın Hüseyin Yücel'di. Diğeri de Sayın Serdal Adalı'ydı. İkisinin de en büyük temennisi kim kazanırsa kazansın tek vücut olarak ilerlemesiydi. Bu anlamda yoğun katılıma rağmen çok güzel ve çok anlamlı bir genel kurul geçirdik. Ben Hüseyin Yücel ve ekibine de çok teşekkür ederim. Çok güzel çalıştılar. Burada bir kardeşlik, barış biliyorsunuz içerisinde bu seçim sürecini tamamladık. Genel kurul, Sayın Serdal Adalı'nın genel kurula veya genel kurul üyelerine vaat ettiklerine itibar gösterdi. Genel kuruldan bir güven istedik. Bunu fazlasıyla aldığımızı görüyoruz. Bundan dolayı çok onurluyuz. Üzerimizdeki, omuzumuzdaki yükler biraz daha fazla üzerimize geldi. Yarın sabah erkenden kulüpte işimizin başına geçiyoruz. Bu anlamda yapacak çoğu işimiz var. Bence en büyük projelerimizden biri Sayın Serdal Adalı projelerini defalarca anlattı ama bence en önemli projemiz camianın birlik ve beraberliğinin sağlanması ve camianın güven duygusunun tekrar tazelenme ihtiyacıdır. Bu konuda üzerimize düşen her şeyi yapacağımızdan hiç şüpheniz olmasın. Serdal Başkanım ve biz bugüne kadar sözlerini tutan, bugüne kadar verdiği bütün sözleri tutan insanlarız. Çünkü çok kolay popülist sözler vermeyiz. Düşünerek, tartarak konuşuruz. Serdal Başkanım da genel kurul üyelerine duymak istediklerini değil, yapacaklarını söyledi. Bundan dolayı bu genel kurulun ve camianın bize gösterdiği teveccühten dolayı şükranlarımı sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Allah bize tekrar o tribünlere aynı saygınlıkla dönmeyi umarım nasip eder. Sözlerimizi tutmayı bize nasip eder. Ve Beşiktaş'ın yarın bir gün yazılacak pozitif bir hikayesinin bir parçası olmak isteriz. Beşiktaş neferiyiz. Bu koltukların emanet olduğunu biliyoruz. Bunun son derece bilincindeyiz. O yüzden camiamıza sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum arkadaşlar.
Seçim açıklandıktan sonra, sonuç açıklandıktan sonra müthiş bir sevgi gösterisi vardı.
Teşekkürler.
O anları anlatır mısınız?
Evet.
Neler hissettiniz?
Ya bakın arkadaşlar, bugünden sonra bizim tek bir yönümüz var. O da siyah ve beyaz. Sadece Beşiktaş. Burada camiamızda bir tane gerçeğimiz var. Kutsal armamız, şanlı renklerimiz ve bizim ortak ruhumuz. O anlamda bizim zaten ayrılan bir şeyimiz yok. Beşiktaş'ı yönetim tarzı ile ilgili iki farklı söylemimiz vardı. Bundan dolayı çok keyifli bir süreç geçirdik. Camianın kaybetmemesi gereken bir değeri Hüseyin Yücel'dir. Sağ olsun biz ona daha evvelden de dile getirmiştik. O bu camiaya hizmet etmiş Beşiktaş gönüllüsüdür. Onu kimse küstüremez. Kimsenin küstürmesine de izin vermeyiz. Biz zaten camiamızdaki değerleri sahip çıkmakta biraz imtina ettik geçmiş dönemlerimizde. Bundan sonra camiamızdan biraz daha sabır, biraz daha Birlik beraberlik adına bize yardımcı olmasını bekliyoruz. Bu anlamda bizim açımızdan keyifli bir gündü.
Hakan Bey.
Başkanım, Ümraniye'ye gidecek misiniz yarın?
Ümraniye'ye gitmesi gerekenler gidecek. Bakın geçmiş yönetimimizin en önemli sorunlarından biri çok başlılıktı. Biz de Sayın Serdal Başkanımız da bu konuyu söyledi. Herkes yapacağı işi biliyor. Bana ikinci başkan olarak görev verdi. Ben kulübün başında diğer arkadaşlarımla beraber yapmamız gerekeni yapacağız. Serdal Başkanımız zaten futbolu tek başına ilk başta üstlendi. Oraya bir yapı kuracak ve sizlerle paylaşacak zaten. Futbolun nasıl yönetildiğini anlatacak. Bizim Ümraniye'de işimiz yok. Yani başkanımız bize bir gün gelin destek verin demesinin dışında Ümraniye bizim alanımız değil. Bizim arkadaşlarımızın hepsinin görev bölümü hemen hemen hazır. Herkes ne yapacağını biliyor. Herkes de bir şeyler yapmak için sabırsızlanıyor. Biz kulübümüzün başındayız. Yarın sabah itibariyle çalışmaya başlıyoruz. Bir gün bile kaybetmeye tahammülümüz yok. Sorular geliyor. Mazbatayı ne zaman alacaksınız? Sayın Divan Başkanımız ve Genel Kurul Divanı ile konuştuk. Sabahleyin Genel Kurul tutanaklarıyla beraber bize imza yetkisini veriyorlar ve bizim çalışmamızda yarın sabah bir engel yok. Ama bir tören biliyorsunuz, Beşiktaş'ın geleneksel bir töreni var. Onu 6'sına kadar bekleyebiliriz ama mazbata için 6'sına kadar bekleyecek zamanımız yok. Bununla ilgili olur aldık. Yarın sabah erkenden biz kulübümüzde işimizin başındayız arkadaşlar.
Hakan Bey, biliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Hayırlı olsun bir kez daha efendim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ama bugün çok ciddi bir teveccüh de vardı. 25 sandığın 25'inde de kazanan taraf olmayı başardınız. Son olarak buradan camiaya, tabii Mayıs ayında da bu arada bir olağan seçimli genel kurul heyecanı yaşayacak yine camia. Buradan taraftara, kongreye, yine camiaya bir mesaj vermek ister misiniz bu teveccühle ilgili olarak?
Valla çok sağ olsunlar. Ben tabii bu nereden baktığınıza bağlı. Biz Beşiktaş'ın hizmetlisiyiz. Biz öyle bakıyoruz. Ben oturduğum koltuğa hizmet edip bir süre sonra kalkacağımı bilerek oraya oturuyorum. Öyle olduğu için genel kurulun teveccühü bizleri çok gururlandırdı. Çok anlamlandırdı. Gerçekten çok duygularımı ifade edemem. Ama bir o kadar da üzerimize ağır bir yük yükledi. Camianın bu kadar teveccühünü kaybedebilme, onları hüsrana uğratabilme lüksümüz yok. Biz ne yaptığımızın bilincindeyiz. Ne yapacağımızı da iyi biliyoruz. Sadece genel Sayın Serdal Adalı camiamızdan bir süre istedi ve onun da altını doldurdu. 1,5 sene süresinin tanımını da yaptı ama biz bir gün bile kaybetmeden çalışacağız. Ama şunu da biliyoruz ki Beşiktaş camiası son zamanlarda güvenini çok kaybetti. Çok üzülerek söylüyorum, son bir senede inanarak oy verdiği anlayışla karşılaşmadı. Bizim o güveni tazelemek gibi bir sorumluluğumuz var. Camianın güvene, sağduyuya, birlik beraberliğe ihtiyacı var.
Bu yoğun ilgi ve yoğun teveccüh üzerimizde de ciddi bir yük olduğunu bir kere daha gösterdi. Valla benim yarın için elim ayağım titriyor. Sabah erkenden çalışmak için sabırsızlanıyorum. Biz de göreceksiniz. Çalışmak ve emek sarf etmenin dışında bir şey olmayacak. Beni zaten içinizden çoğunuz tanıyorsunuz. Tribünlerden gelme biriyim. 20 senem 25 senem kapalıda geçti. Herkesin ruh halini çok iyi biliyorum. Başkanımız da çok iyi biliyor. Bizler aynı anda üzülen, aynı anda sevinen, aynı anda öfkelenen çok büyük bir camiayız. Sadece camia olmayı öğrenmemiz lazım. Çok ciddi söylüyorum. Tribünlerde birlik beraberlik, derneklerde birlik beraberlik, kongre üyelerinde birlik beraberlik bizim asla ve asla yanımızda bizim taraftarlarımız olmayacak. Ben camiaya bir anda şu mesajı vermek istiyorum. Herkes Beşiktaş'ın tarafında olsun. Beşiktaş'ta taş üstüne taş koyan herkesi sırtımıza taşırız. Teşekkür ediyorum.
Başkanım, en büyük değişim ne olacak?
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
En büyük değişim ne olacak Beşiktaş'taki?
Valla değiştirecek o kadar çok şey var ki. En büyük değişim diyemem.
Ama ilk nereden başlayacaksınız?
Arkadaşlar şunu hep beraber bir oturup düşünelim. Biz olağanüstü bir genel seçime geldik. Bunun nedeni birden fazla şeyin kötü gitmesiydi. Sadece bunu futbol takımıyla veya mali disiplinini anlatamayız. Ben bunu bir taneyle sınıflandıramam ama biz önce bir mali disiplin, başkanımızın da planladığı doğrultusunda da futbol yapısının yapılanması. Biliyorsunuz o başkanımız devre arasında sponsorlarla beraber yapmayı taahhüt ettiği bir takım değişiklikler var, takviyeler var. Futbolun nasıl yöneticiyle ilgili bir felsefe ortaya koyacağız. Ondan sonrasını başkanımız zaten futbolla ilgili sizlere anlatır.
Efendim hayırlı olsun bir kez daha.
Değiştirecek çok şey var arkadaşlar. Sağ olun.
Hayırlı olsun.